Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı patlıcan yemeği tarifini paylaşacağım. Zeytinyağımıza yemeklik doğradığımız kuru soğanlarımızı döküp pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Kırmızı ve yeşil biberlerimizi ilave ediyoruz. Sarımsaklarımızı ve kavurmaya devam ediyoruz. Patlıcanlarımızı ilave edip kavurma işlemine devam ediyoruz. Patlıcanlar eriyene kadar kavuruyoruz. Kavrulan patlıcanlarımızın üzerine rendelemiş olduğumuz domatesimizi, sirkemizi, tuzumuzu, şekerimizi ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Bir çay bardağı kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Soğuyan patlıcan yemeğimize maydanozumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Patlıcan yemeğimiz servise hazır. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.